Merhaba arkadaşlar. Bugün de kolları sıvayalım. Ne yapacağız? Yer elması salatası yapacağız. 2 yemek kaşığı mayonez arkadaşlar. Bir kase yoğurdumuz var. Biraz da cevizimiz var. Olursa da olur, olmazsa da olur arkadaşlar. 2-3 diş sarımsağımız var. Yarım limonumuz var arkadaşlar. Adından da belirttiğimiz gibi yer elmalarımız var arkadaşlar. Şimdi limonlu suyumuza böyle açalım yer elmalarımızı arkadaşlarım. Gözüküyor mu? Heh, gözüküyor. Rendemiz var, rendeleyeceğiz. Yer elmalarımız arkadaşlar, 1 kilo kadar da yer elmamız var. Soyalım ve limonlu suya koyalım arkadaşlar. Tuzumuz var tabi. Tuzsuz hiçbir yemek olmayacağı için kararmasın diye limonlu suyumuza bu şekilde yer elmalarını koyalım arkadaşlar. Soyalım hepsini bu şekilde. Yer elmasının kabuklarını da sevgili dostlar, bahçemiz, toprağımız, bir karış toprağımız varsa oraya ekebiliriz. Yer elması olur, ertesi sene hazır almak zorunda kalmayız. Ben bunu pazarımızdan aldım. Bu şekilde bu kabukları bahçemize dikebiliriz. Böyle ayrı ayrı dikersek buralarda yer elması büyür. İmkanımız varsa tabii, yoksa çöp oluyor. Bu şekilde bütün yer elmalarımızı soyalım, gelelim arkadaşlar. Kararmasın, bu suyumuza da koyalım, soyup geleyim ben. Evet arkadaşlar, böyle kirli bir suyu oldu. Şimdi bunu yıkayacağım. Bu kadar çıktı. Hemen kararmaya başladı. Süzerek yıkamayalım arkadaşlar. Böyle alalım, altında taş ne varsa taşlarımız ne gitsin. Çok küçük küçük az çıktı arkadaşlar, bakın. Şimdi rendeleyelim.
Biraz zahmetli ama arkadaşlar denerseniz mükemmel olur. Hepsini rendeleyeyim geleyim. Bu şekilde rendeleyelim gelelim. Yer elmamızı rendeledik arkadaşlar. Korkmayın, kararıyor. Bakın karardı birazcık. Şimdi bunu ne yapacağız arkadaşlar? Suyunu sıkacağız biraz. Böyle diğer kabımıza alalım. Suyunu sıkalım. Uğraştığınıza değer inanın arkadaşlar, böyle davet sofralarının mezesi olur. Yemeklerin yanına bakın kapkara suyu çıktı arkadaşlar. Şimdi tekrar tabak kirletmek istemedim arkadaşlar. Bu tabağımıza mayonezimizi koyalım. Süzme yoğurt daha lezzetli oluyor arkadaşlar. Benim süzme yoğurtum yoktu. O yüzden normal bir kase yoğurt. <clears throat> Biraz da tuz atalım. Tuz tabii kendi tercihinize göre. Şimdi yer elmamızı karıştıralım. Şimdi o kararma şekli gidecek arkadaşlar. Beyaz olacak şimdi. Yoğurdunu, kıvamını siz kendiniz ayarlarsınız artık. Süzme yoğurt, bu yoğurt da çok güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi sarımsağımızı bir dişi yeterli arkadaşlar. Ben çok çıkar sandım. Çok 3 diş soymuştum sarımsağımızı. Sarımsağımız da ne diyor? Zeynep abla bahar geldi bahar diyor. Beni toprakla buluştur diyor sarımsağımız. Pardon, cevizlerimizi de arkadaşlar büyüklüğünü kendimiz artık nasıl seviyorsak ona göre küçültebiliriz.
Biraz dişimize gelsin derseniz biraz büyük yapabiliriz arkadaşlar. Bunlar da sizin kendi tercihinize kalmış. Çok güzel sevgili dostlar. Çoğu kişi bilmiyor bunu. Şimdi bunu ne yapalım? Sunum tabağımıza alalım. Bu şekilde. İsterseniz böyle şekiller verebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz de cevizlerle bu şekilde süsleyebilirsiniz. Tercih size kalmış. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. İnşallah size yardımcı olabilmişimdir arkadaşlar. Bakın, mükemmel bir salatamız oldu, böyle ağızlara layık. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sağlıklı ve sıhhatli günlerde kalın.